Milli Eğitim Bakanı Avcı, ortaöğretim kurumlarında öğrenim gören lise son sınıf öğrencilerinin özürlü devamsızlıklarına ilişkin genelgeyi onayladı. Avcı'nın onayladığı genelgeye göre lise son sınıf öğrencileri velisinin okul müdürlüğüne yazılı olarak başvurması halinde kırk beş günü aşmamak kaydıyla izinli sayılabilecek. Böylece lisans yerleştirme sınavına hazırlanan lise son sınıf öğrencilerine zaman baskısı yaşamadan hazırlık sürecinde derslerine daha iyi motive olmaları, sınav streslerinin olabildiğince azaltılarak sınavlara psikolojik olarak daha rahat girmeleriyle gerçeğe uygun olmayan beyan ve diğer surette rapor alınmasını önlemek amaçlanıyor. Genelgede konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Kurumları Sınıf Geçme ve Sınav Yönetmeliğinde ders yılı içinde toplam yirmi gün okula özürsüz olarak devam etmeyen öğrenciler notları ne olursa olsun başarısız sayılırlar. Özürlü ve özürsüz devamsızlıklarla okul yönetimince verilen izinlerin toplamı kırk beş günü aşamaz. Kaza, ölüm, doğal afet, yangın, gözaltına alınma, tutuklama ve uzun süreli tedaviyi gerektiren hastalık nedeniyle yapılan devamsızlıkların özürlü devamsızlıktan sayılabilmesi için özrün resmi kurumdan alınacak belge, resmi veya özel sağlık kurum veya kuruluşlarınca düzenlenecek raporla belgelendirilmesi ve özrü takip eden beş iş günü içinde okul yönetimine bildirilmesi gerekir. Zorunluluk hallerinde özrün bildirim süresi okul yönetimince uzatılabilir bilgisi yer aldı.